Merhaba ben Çivi.
Merhaba ben Gaga.
Bugün matkap sahibi olmayı konuşuyoruz. Ya da olmamayı.
Matkap derken.
Elektrik yok, elektrikli matkap.
Ha.
Duvarı delen, tahtayı delen, ucu değişen, bazen bir şeyi sıkmak için kullanılan.
Ha. Matkap sen sahip misin?
Ben sahip değilim ama sahip olmadığım için pişmanlık duyduğum şeyler arasında. Ve yalnız olmadığımı düşünüyorum bu evrende.
Yok, matkap sahibi olmak hiçbir zaman <laughs> sadece matkap sahibi olmak değildir. Arkadaşının kornişinin derdi de senin derdin olur. Öbürünün dolabının derdi de senin derdin olur. Birinin televizyon almıştır, asacaktır. O dert de senin olur.
Yani matkap sahibi olmak dert sahibi olmak mıdır?
Arkadaşının derdine ortak olabilme şansı tanır sana.
Bir gönül birliği diyorsun yani.
Tabii ki tabii ki yani ben şimdi sana gelsem, sana iki delik açsam.
Biliniyor bir de değil mi bu? Yani sende olduğu biliniyor mesela.
Tabii ki matkabı olan kim? Oktay'da var. Oktay'ı çağır.
Bir de mesela şöyle bir şey var mı peki? Her matkabı olan o matkabı ehil bir şekilde kullanabiliyor mu?
Yani şarjlıysa şüphe ederim.
Hmm.
Ama kabloluysa, fişe takılıyorsa o biliyordur o işini.
Darbeli matkap sahibi olan kişi kablolu işi biliyordur.
Kablolu. İşi biliyordur ve çağırabilirsin yani.
Deler geçer.
Oktay bizim şurada şey var. Hakan bizim şurada bu var. Gelsene şurada bir koltuk deleceğiz. Delik açma işi var.
Çağrılırsın değil mi genelde?
Çağrılıyorum.
Peki çağrıldığın zaman sana böyle ya şunu hissediyor musun? Normalde seninle görüşmek istemiyor.
Hayır.
Görüşmüyorsun ama matkabın var diye o akşam oradasın.
O adam beni çağırmaz abi. Matkaba çağırmaz.
O kadar da değil. Yani matkap bir aynı zamanda samimiyet göstergesi midir yani?
Arkadaşlık gerekiyor. Yani adı konmuş bir arkadaşlık gerekiyor. Belli bir arkadaşlık çerçevesi gerekiyor. Sonra matkap ihtiyacı karşılanır.
Hiç görüşmediğin biri, matkap sahibi olan birini davet etmek ayıptır o zaman.
Edemezsin zaten.
Edeme, gelmez.
Düşünsene be.
Yani sanki ben bazen yapıyorum da o yüzden <laughs> o oraları arıyorum şu anda.
<laughs>
Biraz böyle nerelere gider diye.
Biz seninle öyle tanışmadık mı ya?
E sen geldin deldin gittin ya. Hatta kolona denk geldi.
Bir de şimdi mesela matkap sahibi olan adamın dübel sahibi olma yükümlülüğü var.
Sen sadece matkapla bitmiyor.
Bitmiyor çünkü matkabım yok abi, bende dübel yok diyor. Yani özrün kabahatinden beter abi. Yani bari dübelini al. De ki abi bende dübel var. Gel bir del sokacağım.
O kadar.
Ama ne dübel var ne bir şey var. Sen televizyon asacaksın.
Televizyon var ama.
Televizyon var. Bir de demir parçası almış eline. Ben bunu diyor yaptırdım sanayide diyor. O askılıklara vermedim diyor. beş yüz lira diyorlar diyor. elli liraya demirden yaptırdım diyor.
Hı.
E işte sen gelirken getir.
Asacağız.
Asacağız.
Peki bir şey söyleyeceğim. Matkap, dübel Onun vidası tabii.
Dübeli vida da tabii lazım.
Bir de şöyle bir şey. Şimdi dübel var, dübel var, vida var, vida var.
Hangisi bilemeyeceğin için seri olarak alman gerekiyor dübeli ve vidayı.
E öyle
Matkap uçları, dübeller, vidalar. Bazen pul gerekir diye de birkaç çeşit pul.
bu matkap, matkap olan insanın mat...
Tek suçum kablolu matkap satın almak oldu benim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya şu an bir ilgimi çekti ya benim bu konu. Çünkü bizim evde de gerçekten matkaplık iş <laughs> yok değil yani.
<laughs> Al işte.
Ve ben uzun zamandır matkaplı birini arıyordum.
O ben değilim.
Dübelim var, vidam var, duvarım var, aparatım var, televizyonum var. Bir tek matkabım yok. Ben yine çok kötü değilim bence.
Tamam, çıkışta sana gidelim delerim.
Tamam abi. Ya deleceksen de sen del.
Bir şeyler yaparız. Bir şeyler ayarlarız.
Tamam. Ehil misindir yani?
Sana güzellik yaparız. Ben tan- sınır tanımam. Ben mesela abi demire denk geldi galiba iyi kabul etmem.
Hı, onu diyeceğim. Gel,
Ben devam ederim. Ucumu değiştiririm. Yine devam ederim.
gerekirse temelini titretirim diyorsun ama delerim.
Benim delik delmem sonrası çürük raporu alan binalar oldu.
Kimse engelleyemez diyorsun.
Yok abi, delerim.
Anladım. Peki neler deliyorsun? Yani ya da şöyle söyleyeyim. En ilginç matkap hikayen neydi? Temel biliyoruz yani aparat maparat da.
En ilginç
Bence korniş zor abi.
korniş çok zor ya.
Çünkü neden? Tozu yüzüne geliyor ya.
Onun için şey var. Elektrik süpürgesinin ucundaki o geniş kısmı çıkartıyorsun.
Hı hı.
Aşağıda birinin eline veriyorsun. O senin delik deldiğin yere o yuvarlak borunun ucunu tutuyor.
Bir önlem gördüm ben.
Pet şişe.
Değil. Onun gibi yuvarlak takılmış böyle şeye.
TikTok.
Ucun takıldığı yere.
Evet işte aynı mantık. Aha.
Onunla beraber dönüyor ama tabii bu yüzde yüz çözüm değil. Yine toz sende yani.
Değil.
Çünkü çok fazla titreşim var.
Süpürge çok iyi emiş yaptığı için.
Matkap ve emiş iyi bilimi.
Gittiğim evde süpürge olmadı olmadı mesela. Yani neyse ki süpürge var.
En azından tozu çekiyor.
En azından onu benden istemiyorlar <laughs> yani.
Abi şimdi biz eve geldik.
Gelirken.
Evde çeşitli yerlerde delik delmek istiyoruz. Fakat bizim yani matkap yok, ucu yok, dübel ne ben zaten bilmiyorum.
Hiçbir şeyimiz yok. <laughs> Dübel yok.
Dübelin içine vida yok, metre yok. Neyi nereden hizalayacağız onu bilmiyoruz. Süpürge yok, tozu sende kalacak.
Süpürge. <laughs>
Allah senin belanı versin ya.
Hayır, süpürgesi olmayıp da süpürge getir derse ne kadar yakın arkadaşım olursa olsun lan bir yürü git derim artık ya.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ne zaman karar veriyorsun? Yani şöyle söyleyeyim. Mesela evde ilk delikte mi, ilk delik delme ihtiyacında mı matkap alınıyor?
Yok, bana babadan geçti. Yani benim babam matkap değil tamirhanesi vardı hep daima.
Hmm.
Ben öğrenci evine çıkarken de bana bir küçük tamir takım çantası yapmıştı. Hani çeyizlik gibi düşün.
Bir babanın oğula verebileceği el vermiş neredeyse adam.
Evet, evet, evet. El verdi. Sonra ben ona şarjla ekledim. Sonra bu işin böyle olmadığını öğrenince kabloluyu aldım. Böyle böyle oldu.
Haftada kaç kullanıyorsun matkabı?
Ya haftada bir kişi mutlaka çağırır.
Hı.
Bir kişi. Kendi işim için en son iki üç ay önce kullandım.
Zaten öyle oluyor diyorsun.
Ama haftada bir kişi bir çağırır yani abi bir delik bir şey.
Bir de ev sürekli deliniyor ya.
Abi bina kalmadı artık ya. <laughs> Hani yoruldum ya.
Deliyoruz ya.
Deliyorum deliyorum bina kalmadı diyorum ya.
Ben mesela hala matkap almadım ki ben duvara bir şeyler asmayı çok seviyorum.
Ve işte al.
Yani yapabileceğime de inanıyorum bu arada. Ne kadar zor olabilir diyorum bazen.
Şimdi yapabileceğine inanma sebebi ne kadar zor olabilir diye düşünmezse yapamayacağın kesin.
Şöyle ne kadar zor olabilir diye düşünüyorum. Bunu yaparım diyorum fakat birkaç defa yanlış. Şimdi matkapın ehli var. Bir de saçma sapan matkap kullanan insan var.
Evet, evet.
Burada şöyle bir şeyler gördüm. Yanlış delik sadece bir delik değil.
Çok can sıkar.
Alçıyla mı kapatacaksın? Tam tutmuyor.
Alçıyı kapatırım güzel. Ama o boyanın tonunda iddialı değilim abi.
Boyanın tonunda ben sana söyleyeyim, benim eski çalıştığım firma ki reklam vermeyelim, sekiz kişi dinliyor, belki gidip akın edebilirler. <laughs> İnanılmaz şey var ve bu tescillendi yani. beş sene sonra aynı ton.
İyi, iyi de iyi de gidip bir kova boya mı alacağım abi?
bir litre al abi.
Oluyor mu öyle?
Aa, ne demek? Hepsi var.
Ha.
Şu marka diye de tam böyle bir jenerik sesle girsem tam olacak.
Peki kiralık eve girdiysen boyalı, boyanmış. Ne şimdi o renk?
Şöyle yani orada orada sıkıntı çekebilirsin ama orada da yine kullanılan markaya doğru koşman lazım.
Yeah, yeah. Nereden bileyim abi?
Tamam biliyorsa diyor. Bilmiyorsa sıkıntı.
Bilmiyorum. Bak gördün mü? Bir matkap <laughs> sahibi olmakta <laughs> kiraladığın evin boyasının markasının ne olduğunu bilemeyecek kadar aciz misin be?
Nerelere geldik bunu? Aa nerelere geldi ya. Tamam. Ben o zaman sen bizim şu son iki deliği del. Ben bir bakacağım sana. Eğer gerçekten yani artık yormayayım dersen bir kablolu alacağım ben ya.
Söz mü?
Söz.
Kabul.